Selam arkadaşlar. <laughs> Evet. İlk geldiğimiz gece teyzemdeydik biliyorsunuz ve bu akşam son gecemiz Melbourne'de ve yarın sabah gidiyoruz. Yine sağ olsun bizi akşam yemeğine davet etti. Şimdi de Aktu'ya dedim ki aldık o şekerleri madem hadi açalım ve anlatalım.
Şunu biraz şöyle itsene, göremiyorum artık.
Şunları biraz şöyle ve
Ortamızı tam o kurabiyelerin oraya kadar çek hepsini.
konuk sanatçılarım var.
Gökçen. Ben bunu eve götürüyorum.
Ablalarım yanımda arkadaşlar. Bu Demet, bu da Umut ablam. Biliyorsunuz Umut yeni doğum yaptı.
Evet.
Hazır bunları ikisini de burada yanımda bulmuşken Allah bilir bir daha ne zaman göreceğim.
Kızım sen ne yapıyorsun? Nasrettin Hoca'yla ne bu?
No, sahnemi çalma.
Nasrettin Hoca'yı getirmiş. Masaya koyuyor.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi bunların hep hakikaten az önce kayda başlamadan önce ablamın gözü döndü. Büyük ablamın hangisine baktın? Cherry Ripe'a mı baktın? Cherry Ripe'a baktı, hemen açsana şunları yiyelim falan
Hayır mı?
O değil, o değil bu.
demeye bak. Bu mu? Ha, Turkish Delight.
Evet.
Şey, Türk lokumu arkadaşlar. Ondan sonra bizim için hakikaten bunların hepsinin ayrı ayrı hikayesi var. Demet'in Türkçesi iyidir ama cevap veremeyebilir. <laughs> Onun için lütfen
Demet Tuana'nın annesi arkadaşlar. Tuana gibi o da. Hadi kızım konuş, bir şey söyle.
şimdiden özür.
Unuttum. Söyleyemiyorum. <laughs>
Hayır. Bu İngilizce sorma ihtiyacı duyuyorum ama sormayacağım. Hangisini seviyorsun en çok?
Burada.
Yani en çok hangisini yediğini hatırlıyorsun? Really? Ben de.
Evet.
Ben de en çok bunu
Evet.
Fruited nut.
yiyorum. I love it.
Aslı da en çok bunu seviyor.
Aile paketini bitiriyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Jesus. Abla sen hangisini yiyordun?
O.
This one too? Bu da.
Ha, bir de bu.
Bu ikisi.
Evet ama o dolaba girmesi gerekiyor.
Happy face.
Soğuk çok seviyorum.
Dolaba girmesi gerekiyor arkadaşlar.
Ha, soğuk olacak.
Duydunuz mu?
Çikolataların hepsini dolapta daha çok seviyorum.
Bunları ne zaman yiyorduk? Okulda mı?
Okulda.
Değil
Okulda.
<laughs> Okulda yiyorduk onları.
mi? Arkadaşlar açıyorum hemen.
Aç bakalım.
Okulda şeyde kantinden alıyorduk.
Bakalım değişmiş mi? Çok merak ediyorum.
Kantinden alıyorduk.
Ha, değişmiş midir sizce bu?
Hayır.
It's the same, aynı mı?
Değişmemiş çünkü Tuana'yla ben siz yokken bir tane kaçırdık.
Ben 4 tane almışım. Evet, 3 tane kalmış burada.
Biz yedik.
Arkadaşlar nasıl bir şey?
Yaz ben size...
Çikolata kaplı karamel.
Karamel.
Oo.
Ama çok şey.
Vay.
Demet'ten karamel gibi bir kelime çıktı arkadaşlar.
Böyle sakız gibi.
A caramel İngilizcesi de yani çıkar tabii.
Ama yani Demet normal karamel demez yani.
Oh, and Minties. Can't go wrong with Minties. Minties.
Evet arkadaşlar bunu okulda yiyorduk. Bakın ikisi de aynı zamanda okulda da ısırmak istiyor musunuz?
Türkçe.
Benim bu arada hiç böyle şeker, hiç şeker yemezdim ben küçükken.
Neden biliyor musun?
Şeker, çikolata.
Bence çünkü Türkiye güzel şeker ve çikolata yapmıyor.
Ya bilmiyorum ama benim zamanımda da çok yoktu zaten.
Cadbury markası ki bu da Cadbury, bu da Cadbury galiba.
Ablam bunu çok seviyordu.
Evet, Cadbury zaten yoktu Türkiye'de.
Violet Crumble sen çok yiyordun değil mi? Ve okulda yiyordun değil mi? Daha çok.
Aha.
Bizim bir Nestle gofretimiz vardı. Çok pahalıydı, alamazdık. Ülker gofret yerdik. Annemin de aynı böyle bir hikayesi var değil mi?
Türkiye'de de zaten benim en çok sevdiğim şey çikolata o.
Aynen.
Evet. Nestle gofret.
Arkadaşlar bunun içi nasıl abla? Anlatsana bunun içine.
Ses nedir?
O ses nedir?
Evet, ne var abla bunun içinde?
Honeycomb.
Ne, o ne?
Yani honeycomb bilmiyorum.
Şey.
Honeycomb, honeycomb var ya. <laughs>
Şey ya. Bal.
Bal.
Ay neydi adı?
Böyle bir kır, içini göster.
Kır içini bakayım. Ballı gofret mi var içinde?
Demet
Yok, gofret değil.
Onu elleme.
bu şerefi sana veriyorum.
Sıcak.
Şunu kırar mısın?
Tabii ki ne demek.
İnce mi?
Kırıyorum.
İnce baba. Babası.
İçi kıtır kıtır.
İçi kıtır kıtır böyle sünger gibi ama.
Aa, bugün yediğimiz değil mi bu?
Evet, onun versiyonu.
Ha, evet, tamam.
Ha, sen sarısını yedin.
Ama sünger gibi değil.
Bu böyle ağzında eriyor.
Değil, evet.
Evet, ilk önce eriyor,
İyi güzel.
Yapışıyor değil mi?
sonra böyle sakız gibi oluyor.
Evet.
Köpük, köpük gibi köpük.
Köpük gibi.
Ha?
Heh.
Aynen.
Köpük. Aşkım. Kucağıma mı geleceksin?
Evet, böyle çıtır çıtır. Şey gibi, böyle buz gibi.
Evet.
Buzun tatlı versiyonu, böyle çıtır çıtır bir şekilde.
Bir saniye.
Sarısını mı yedin sen bugün?
Merhaba.
Aynısıydı bunun, küçük parça parçaydı.
Yeah, ama böyle küçük küçük küp küp parça halindelerdi.
Yeah. Crunchy. Çayı çek oğlum.
Kantinde bir şey var mı?
Aman çaylara dikkat.
Al anne.
Ne kaçırıyor orada.
Ondan sonra devam ediyorum.
Başka ne vardı?
Evet. Bunu böyle koydum. Nerd. What did we used to, ne derdik?
Aslı okulda nerd.
Ne derdik? Oh, you're such a nerd. You come in all different colors. All sorts of colors. Değil mi? Öyle iğrenç şeylerimiz vardı. Onun esprisini yaptım Coles'da. You're such a nerd. You come in all sorts of colors, gotcha.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar nerdleri...
Çok ne biçim ineksin, bir sürü renkte geliyorsun. Gibi bir şey.
Evet falan. Öyle şey.
Şşt, kız.
Ama nerd Türkçe ne?
Al anne.
Nerd.
Ah.
Nerd inek.
Nerd is...
İnek.
Hayır, nerd is yani İngilizce.
Nerd İngilizce, Türkçesi inek anlamına geliyor.
Sınıfta çok her şeyi bilmiş.
Yeah, in Türkçesi inek.
Öğretmenin.
İnek canım, inek.
That's what they call them.
Türkçesi inek.
They call them inek.
Ha, öyle mi?
Yeah,
İnek mi
Evet, evet.
nerds are inek.
diyorlar?
<laughs>
Yeah.
Ha, sınıftakine inek.
Sen normal inek mi diyoruz zannettin?
Yeah.
<laughs>
Evet.
Nerd. Hayır canım.
Aa, cow.
Çok çalışıyorsan inek derler Türkiye'de.
Ha, okey.
Ulan ne ineksin sen de falan diye.
Evet, aynen.
Ha.
Aşkım sen inek miydin?
O yüzden. Yok, hiç alakam yoktu.
Arkadaşlar çok güzeller. Bakın böyleler.
Belki vardır Türkiye'de onlardan. Aa, yok.
Ha, yok.
Böyle. Tadını unuttum açıkçası.
Sour.
Ha, ekşi.
Aa. Çikolatalı değil mi? Ben çikolatalı gibi tahmin ettim.
Hayır hayır.
Yok.
Ekşi.
<laughs> Hakikaten mi?
Ekşi.
Aha.
Skittles yok. Skittles var.
Atsana ağzına biraz.
Almadım. Skittles Türkiye'de var ama artık.
Yok, ben istemedim şimdi.
Değişik.
Değişik.
Agi.
Şöyle şuraya koyacağım.
Değişik.
Agi.
Evet. Redskins. Bir Toffee Apple, bir Redskins'ti değil mi abla aslında?
Hmm. Oo, Toffee Apple bulamadın mı?
Yok ki. Satmıyorlar artık. Onu satmıyorlar artık ya.
Redskins kırmızı derili. Ne bu? Kızıl derili demek Redskins aslında değil mi?
Aynen şeyi de o zaten.
Abi.
Bir yerinde öyle bir resim olması lazım.
Bence var ya, dişinde dolgu varsa dolguyu bile
Ay çıkarmak
Söke.
çıkarabilir.
Ha bu onlardan
istiyorsa.
Söker.
mı?
Ya
Türk.
Kesinlikle söker.
<laughs>
Çok yaşa.
Ne yapmıyoruz?
Siz yok görmüyorsunuz.
Buyurun.
Haksızlık.
Ama onların çocukluğuna iniyoruz şu anda.
Değil.
Bana çocukluğunu anlat.
Ben ama bu şimdi
Tuana geliyor.
Ya bizi izliyorlar. Bakar mısın onlara?
kapattım. Kapattım.
Tuana, Redskin ister misin?
Arayacak o gene.
Yes, please, please, please. Please, please, hepsini teker teker yapacağım.
Arkadaşlar bu da yine okul
I haven't had one before in nearly 2 weeks.
2 weeks.
okul
Bu arada bana hep beraber bir fotoğraf verin bakayım Maya.
Bir dakika. Bir dakika, çok iyi bir fikrim var.
Ya hadi.
It feels like when I put it on the blanket, it feels like something's pinching me.
I love it. Love it.
That needs to go into the fridge as well, though.
Evet hadi.
Okay.
Tuana seni görmüyorum. Tamam.
Bak ne yaptım.
Ah!
Look at.
Sen kızım öyle yenmez bu kabuğunu açacaksın onun kabuğunu.
Sen o çikolatayı buraya getir.
I got the whole thing.
Arkadaşlar.
Dişine dikkat et, dişini çıkarır.
O Redskin mi? Kızılderili mi o?
Yıkılan
Yıkalandı.
Yıkılanzi.
Dişini çıkarandı.
What the hell?
<laughs> Aynen.
Benim ön dişler kopar bunu yersen.
The nerds are sour.
Çok güzel ya.
The nerds are sour.
Bence sen çekiliş yapıp bunu bazı hayranlarına şey yapabilirsin hediye.
Süper fikir değil mi arkadaşlar? Yapabiliriz.
Olabilir, olabilir.
Evet ama yani...
Bak bak nasıl uzadı bak.
<laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz konu yemek olunca ben aslında çok da şey yapmıyorum, tasvip etmiyorum yani. Onaylamıyorum yemek yemek bilmem falan. Ama bunlar hakikaten benim çocukluğuma indiği için bu benim için farklı bir video.
Bu şu an senin çocukluğunu şey yapıyoruz. Hazır Avustralya'ya gelmişken.
Onun için şimdiden ay Aslı abla canımız çekiyor, ay Aslı abla yapmama etme falan filanlar.
Aa ne oluyor?
No,
Gökçen senin telefonda konser çalıyor.
Hola.
Olala.
No one look, it's Oogie.
Ondan sonra
Aa Ugi arıyor, Ugi arıyor Noah.
Oogie.
Merhaba.
Agi.
Agi.
Hadi.
Merhaba Agi.
Şimdi ben yokken çok bir şey tattınız mı?
onun için şimdi neyi merak ediyorum ve unuttum.
Yok daha başındayız.
Chomp. Neydi o? Ha, hatırladım galiba. No, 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 no.
İçinde onun içinde de
Sen yemezsin onu. Sen yemezsin onu.
You're a nerd.
böyle sünen böyle şey gibi bir şey var.
Mommy, you're a nerd.
Böyle nougat.
Yo, o da gofret gibi bir şeydi içinde.
Değil mi?
Yeah, ama içinde onda karamel var. Böyle o da sünüyor.
Üstünde yazıyor bak. It's a monster chew diye. Bu da okul değil mi? Okuldan mı yiyorduk bunları?
Aha.
Okuldan mı alıyorduk? Annem almıyordu değil mi böyle şeyler?
Hep okuldan yiyor.
Chomp mu bunun adı?
Sen ne yiyorsun?
Chomp. Hazır mısın?
I never tasted.
Böyle.
Bulut uyuyacak diye zannediyoruz.
Ay çok güzel.
Hatırlatayım.
Ne o?
Teyze. No, is he away?
Teyze unuttu seni bak. Uyandı mı?
YouTube duyunca unuttu seni.
Kim o?
I'm your favorite.
Açma. Deminden beri arıyor numara. Dördüncü arayışı anlamadım.
I've never tasted chocolate.
Çok güzel.
Çok güzel.
Love it.
Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hangisi?
Twix'e benziyor zannediyorum.
Değil.
Which one?
Al anneciğim.
Oh.
Al sen bisküvi.
Hangilerini tattınız?
Şu.
Çok güzel. Redskins öyle. Cherry Ripe arkadaşlar. Hemen açıyorum.
Twix'e benziyor tadı.
Cherry Ripe'da. Benziyor mu?
Oh my.
Abla Cherry Ripe sen seviyorsun en çok. Ne var içinde?
Kiraz.
Cherry Ripe herhalde kirazlı.
Kiraz bir de şey var.
Bakalım.
Ananas.
Aa, mı?
Pardon, ananas.
Yok canım.
Pardon, pardon, ananas diyorum.
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi.
Ha.
Coconut.
Hiç bana gelmez.
Böyle.
Ama aşkım sevebilirsin ya.
Ama
Ben Hindistan cevizi.
içi de böyle. Ha, göstersin aslında.
Ama tadı hiç gelmiyor.
Ama bunun da dolaba girmesi lazım.
Ha? Ne?
Bunun da dolaba girmesi lazım.
Ablam arkadaşlar, ablam her şeyi özellikle çikolata bazlı, üstü çikolata kaplı bütün bisküvileri dolapta tutuyor.
Soğuk Ama çikolatalar dolaba girer mi? Girmez ki ya.
Bilmiyorum, ben sevmiyorum erimiş, erimiş böyle
O böyle soğuk ve sert seviyor.
Ha. Dışarıda durur genelde çikolatalı şey.
Evet arkadaşlar. Geçelim.
Uncle Toby's yogurt. Allah.
Bunları biz okul besleme çantamıza atardık, değil mi? Sen yapar mıydın?
Tuana.
Evet, bunlar şey için ara öğün böyle okulda ara öğünlerde.
Ve besleyici değil mi onlar?
Şey yani hani yulaf var içinde, yoğurt, meyveli şeyler böyle barlar.
Yulaflı, evet, granola bar gibi bir şey.
Aynen.
Yulaf bar.
Bunlardan Türkiye'de de var.
Var, benzer şeyler aynen.
Var.
Var.
Var. <laughs>
Var, Nova'da var dedi.
Var değil mi Nova var?
Ve Fizzlers.
Ya abicim bir yutamadım bebesini ya.
Çok yediğimi hatırlamıyorum ama yediğimi hatırlıyorum. Bunlar da mı okuldan yeniliyordu?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Onları...
Gerçekten mi?
Aa bakayım şey. Ha.
Fizzler. Ekşi.
Onun da dışı.
O da böyle
Sherbet değil mi? Sherbet bomb gibi.
Şörbet bomblar nerede?
Ekşi istiyorsan Maya bunları al.
Çantada.
Bunlar ekşi esas.
Yeah, they're sour.
Al.
nerd.
I know I can.
Nerd.
Do me a favor.
Evet arkadaşlar.
Al onları, inek olsun.
Can you chuck these in the fridge for me?
Fizzer. Fizzer. Bir tane de Fizzer açıyorum şimdi.
I put in the freezer so it's quicker.
Yeah.
Fizzer.
Ah.
Şöyle.
Ama.
Aa, hatırladım şimdi.
Aa, ben yerdim aslında ya.
Ama bunlar güzeldi.
Aa, ben yerdim. Bakabilir miyim?
Güzeldi değil mi?
Yeah, güzeldi. Daha yumuşak.
Hmm.
Redskins'den daha yumuşak.
Ay arkadaşlar, çok özür dileriz. Karşınızda falan böyle.
Hayır, sen çocukluğunuza dönüyor musunuz bunları yedikçe?
Dönüyorum ya. Evet, hatırlıyorum yani.
E bir anı anlatın bari. Evet.
Fizzer'ı yaptık değil mi? Fizzer mı adları?
Noah da yerine oturdu.
Bitti Fizzer.
Fizzer'lar
Bizi Minties.
Ve Minties.
olmazsa olmaz her Avustralyalı'nın muhakkak yediği bir şey değil mi?
Aman aman. Noah kalkma, otur.
Noah.
Noah otur.
Bunu neden bunu yemeyi tercih ediyoruz?
Gökçen.
Neyini seviyoruz?
Mouth freshener. What do you want here?
Ağzı ferahlatıyor.
Ağzı ferahlatıyor, evet.
Çok naneli.
Ferahlatıyor bir de
Minties dediğin zaten naneli. Değil mi herhalde?
naneli.
Naneli ve gene Redskins gibi çok böyle
O da dolgu çıkarandan.
Ben her
Ha.
sakız gibi.
Ben de hiç sevmem o dolgu çıkaran şeyleri ha.
Noah.
Siz de
Sertaş.
Ama yemek istemiyorum galiba çünkü çayımı içemeyeceğim sonra.
en çok onları seviyorsunuz. Niye nane?
Bayağı mentollü çünkü.
En son.
Öyle mi?
Evet.
Pardon ama her şey chewy chewy.
Neyse sen bu torbayı bana ver, eve götürürüm ben.
Very chewy.
<laughs>
Göster.
Arkadaşlar, büyük, büyük ablam ne olduysa da ondan sonra
Peki açmadığımız var mı?
Aç şöyle gösteriyorum.
oldu.
Bir de bu var.
Dişlerinize dikkat edin. <laughs> Şey yapıştı.
Bu üstünde bu Turkish Delight.
Ha, Turkish Delight. Evet.
Ay evet, olmaz.
Peki bu Türk mü yoksa?
Türk değil ama
Değil.
İçinde lokum var.
içinde yine böyle açıp göstereyim.
Açsana abla.
Dışı çikolata.
Bu kimin?
İçinde de Ferrero'yu unuttum.
Kimin?
Lokum.
Is this yours? There is some
Ha, lokum gibi içi.
Lokum var. Evet.
Ha.
Mine.
Fredo man, it's not Ferrero.
Bunlar da benim favorilerimden bir tanesiydi.
Onun tadını merak ettim, bakacağım
Fredo Frog.
Çok güzel.
ona.
Ben çok beğeniyorum.
Which one did you get? Caramel?
Yeah, I love caramel. Oh, this one's milk chocolate.
Benim.
Caramel.
Aslı.
Değişik.
Gösterin nasıl sakız gibi değil mi?
<laughs> Yeah, I remember getting a caramel one.
Ah!
Arkadaşlar bunlar da...
Dişimi kırdım.
Fredo.
Ha sen dişim çıkacak, dişim çıkacak diyorsun ya, bunu yersen hepsi çıkar.
Do you have
Yo, orada.
Hayır, orada duruyor.
Orada.
Bak bir diş dondurma.
Kızım kalpten şey yapma bize.
Minty değil mi?
Ay şu karameli alayım ben Gökçe.
Ya.
Arkadaşlar, Karamello Koala adı.
Gökçen yakın bura. Ha, bak şunu çok merak ettim. İlk geldiğimiz günden beri bunu söylüyorsun.
İçinde de koala var. Geldik ve aldım. Eureka Tower'dan almıştık.
Eureka Tower'dan aldık.
Sonra ne oldu bilmiyorum.
Biraz kenarda otur. Yemedin mi?
Yemedik.
Go to the middle of it.
Beğenmedin mi?
Nereye koyduğumuzu da bilmiyoruz.
O ne? Ha bu evet, neydi bu?
Bu da arkadaşlar okulda en çok yediğimiz şeylerden bir tanesi galiba.
Gözükmüyor kafası gözükmüyor.
50 kuruşa falan alıyorduk. Bütün çocuklar bunu yiyordu. İçinde karamel var. Ben karamellisini seviyordum.
Ben de çileklisini.
Dışı sütlü çikolata. Ha, really? O da mı çok
Çileklisi mi vardı?
Çileklisi çok güzel.
güzeldi?
Ye bakayım.
Ben de çileklisini çok seviyorum.
Daha 10 gündür buradayız, yeni yiyorsun ha.
Bak.
Hoppa.
Karamel var.
Yani ben böyle her yerimden sivilceler çıkıyor. Böyle oluyor.
Nasıl?
Ama bize
Çünkü o zaman sevdiğim kadar şu an sevmiyorum mesela. Baksana ben.
Bütün masaya yediniz diye acaba olabilir mi?
Arkadaşlar teyzemin kızı da buradan eksik olmuyor. <laughs>
Evet.
Evet.
Tuana o ne surat öyle?
Gökçem, Maya yesene.
Maya bir tadına bak onun ya.
Bak, karamelli
Ta European Tower'dan aldığımız o.
Maya şeyden Minti'den çikolataya geçecek.
Maya Minties'den kurtulamıyor şu an.
Minties'den kurtulamıyor şu anda.
Yapıştı.
Ağzını açamıyor.
Bataklık gibi.
Açamıyor ağzını.
Peki.
Exaggerating.
O zaman hadi bakalım. Tamam mı? Yani çocukluğuna döndük mü yeterince?
Evet arkadaşlar, bu hakikaten ben indim. Ve şimdi size anlatamayacağım ama kantini falan filan bile hatırlıyorum. Nasıl raftan aldığımı bile hatırlıyorum.
Mama.
Tamam anneciğim. Al. Tamam, little bit, little bit. Az.
Oo, yavaş be ya, yavaş.
Don't suck. Bravo. Okay, finish.
Okey, bana kocaman bir bay bay deyin o zaman.
Bye.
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 Hadi öpüyoruz size.